Türkiye, Romanya'ya günlük dört milyon metreküpe kadar doğalgaz ihracatı yapacak. İki ülke arasında hatta anlaşmaya varıldı. Bu konuya dair ayrıntılara da bakalım. BOTAŞ'tan geldi açıklama. Belirlenen amaçlara emin adımlarla ilerlemeye devam edildiği belirtildi yapılan açıklamada ve Romanya'ya doğalgaz ihracatını bir Ekim'de başlanacağı belirtildi. Günlük dört milyon metreküpe kadar doğalgaz arzına imkan sağlayan bir anlaşmaya imza atıldığı da kaydedildi. Bu anlaşma otuz bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde sona erecek. Tarafların doğalgaz ticaretinin yanında iletim, depolama, üretim ve yeşil enerji teknolojileri alanlarında da işbirliğini geliştirme konusunda mutabık kaldığına işaret edildi. Türkiye Macaristan'la Ağustos'ta, Bulgaristan'la da Ocak ayında doğalgaz ihracatı anlaşması imzalamıştı. BOTAŞ yeni ihracat anlaşmaları için birçok ülke ve şirketle görüşmeleri devam ettirdiğini belirtti.